Herkese selam arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi tırnak şişkolarımı nasıl yaptığımı göstereceğim. Bu elime yok, bu elime yapacağız sizler, bu elime. Tırnak şişkolarım yapmak için bir print, bir herhangi bir renk olması için pipet, şeffaf da olur, beyaz da olur. Hani ben pembe yaptım. Şimdi örnek olarak göstereceğim için bu arada sağ pilnikle yapacağım. Nasıl yapacağınızı göstereceğim. İlk olarak şurasından kesiyorsunuz. Şu oradan kestik. Bir de ortasından kestik ve böyle bir şey bulduk. Bunlardan on tane yapın iki yap eliniz için. altı tane yapın. Bir tane. Bu arada hepsinden iki tane çıkıyor. Daha kolay olacak. Değilse lazım. Money just for me. Böyle follow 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 follow. Bu arada arkadaşlar ben sizin gözünüzün önünde yapmayabilirim. Hepsini çünkü kendim yapmayacağım. Bazılarında videoyu kapatabilirim. Arkadaşlar hatta ben bu elimi yapmayacağım. Sadece nasıl yapıldığını göstermek için bakın burada benim diğer elimin parçaları da var. Onları kullanmayacağım. Bu arada düşüyorlar çünkü tırnak yapıştırıcısıyla yaparsanız daha iyi olur. O zaman da <laughs> çıkmayabilir. Şimdi ben bunları nerede biriktiriyorum? Soracağınız sorulardan biri. Ben bu arada YouTube yorumları yasaklamazsa da diğer sorularınızı yazarsınız. E, e, fasa fasa da umurumda. Nefes atar.
Şimdi kalktım. Benim böyle bir kutum var. İçine şu bölümünü ayırdım. Ve hepsini elime alabileceğimi tam düşünmüyorum. <gasps> Tırnağıma yapıştı ve söktü. Neyse, bunun içine koyuyorum hepsini. Hatta iyi de oldu. Şöyle. Ve son anda böyle oluyor. Şuraya koyduk şu bölüm. Ve geri kapatıp yerine koyuyoruz. Ve bu kadar oluyor. Ölüyorum, yardım etsen. Arkadaşlar, hasta oldum. Tırnaklarım kırılsa bir şey olmaz. Kırmaya çalışıyorum. Ya da olur, yatağımdayım biraz. Akıl. Değilse. Hadi gelin sizlerle dans edelim. Orada bir anda karnım ağrımaya çalıştı. Daha demin gibi bayılabilirim. Ya da bayıltabilirler. Bu arada kamerada yeşil şeyler gözükmüyor. Yeşil görünmezlik efekti var. Değilse money just for me. Follow, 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 follow in the go. Değilse could you I get answer from you. Ben bu tırnakları çok sevdim kız. Çıkarmayacağım. Öğretmenim izin verirse yorumlara yazsın öğretmenim. İzin verirse bunlar da gel. Gerçi bunlar da yazı yazamam ben. Hiçbir ödevimi yapmadım. Saat kaç? Aha, siz de görün. on altı dört. Yani on altı kaç oluyor? on üç, on dört, on beş, on altı. Saat dört.
Ama boş ver, iki saattir boş boş oturuyorum işte. Ödevimi akşam yaparım. Neyse. Neyse evet arkadaşlar. Bir dakika. As we shiva. As we shiva. Let's go club Mashiva. Club Mashiva. Mashiva. Shiva the mans. Hello with me. Esma. Hani şeyde var ya. Um, Wednesday'de. Tırnakları çıkıyor Enid'in. Enid miydi? Enid miydi? Pınıt mıydı? İzlemeyi, izlemeyi unutmuşum. Onun tırnaklarına döndü. Har. Neyse evet arkadaşlar, bu videomdan bu kadar olsun. Görüşürüz.